Herkese merhaba. Bu videoda Aralık ayında okuduğum kitaplar ve tüm yıl okuduğum kitaplardan bana dokunan, bana hissettirdikleri böyle kısa kısa anlatacağım şeyler olacak. Öncelikle Aralık ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Aralık ayında iki kitap okudum. Birincisi bundan 4 yıl önce okuduğum Tolstoy'dan İnsanneyleyaşar. Okulumuzun Edebiyat Kulübü ile birlikte Aralık ayında karar verip okuduğumuz bir kitaptı. O zamanlar 4 yıl önce altını çizdiğim yerler vardı. Bu sefer daha çok <laughs> altını çizdiğim yerler oldu. Kesinlikle ikinci kez okunmayı hak eden bir kitap. İçinde 6 öykü var. Sevgiyi, Tanrı'yı, kötülüğü, insani duyguları anlatan bir kitap. Bir bölüm okumak istiyorum kitapta. İlk hikayede geçen. İnsanlar sadece kendi hayatları için kaygılandıkları, kendilerini kolladıkları için yaşar sanırdım. Oysa onları yaşatan tek şey sevgiymiş. Seven insan Tanrı'nın, Tanrı da onun içindedir çünkü Tanrı sevgidir diyor. Şekilde çok güzel bir kitaptı. Mutlaka okumanızı öneriyorum. İkinci kitabım Gündüz Vassaf'tan Annembelkıs. Gündüz Vassaf'ın bir kitabı var bende. Tarihi yargılıyorum. Çok uzun bir süre önce almıştım ama hala okuyamadım. Ama böyle bazı kitapları, romanları, tarihi biyografileri okuduğumda sürekli karşıma çıkıyor. Dayısı, Serteller karşıma çıkıyor. Bu kitapta da annesi Osmanlı, Balkanlarında yaşıyor. Oradan başlıyor hikaye. Küçük yaşta savaşta anne babasını kaybediyor. Belkıs Hanım bu arada Gündüz Vassaf'a böyle ara ara hatırladığım kadarıyla 10 yıl sürmüş. 10 yıl boyunca böyle ara ara hayatını anlatmış ve Gündüzvassaf da bunu kaleme almış. Bir podcast'te dinlemiştim kendisini. Gerçekten çok beğendiğim yazarlardan biri. Bu Belkıs Hanım hayatını anlatırken tabii biz orada Osmanlı'nın son dönemini, Cumhuriyet'in ilk zamanları 30'lu 40'lı yıllarda yaşananları da okuyoruz. O anlamda çok güzel bir kitap. Tam bitiremedim ama 15 tatilde kalan kısmı bitirmeyi hedefliyorum. Güzeldi. Tarihi okumak adına keyifli okumalar. 2024'te okuduğum kitaplardan kısa kısa bahsedeceğim. Normalde masama geçiyor, hepsini önüme alıp tek tek içlerinden çekip işte o an aklıma gelen neyse ondan bahsediyordum ama bu sene ödünç aldığım kitaplar çok olmuştu. Bir Reels olarak paylaştım Instagram'da. Şimdi de böyle köşelere konduracağım kitapları, bahsedeceklerimi. Çok kitap okumadım bundan önceki yıllara göre. 26 ya da 27 olması lazım. 1000 kitap uygulamasını kullanıyorum. Önümüzdeki yıl içinde hedef olarak 30 kitap belirledim.
Çünkü çok düştü okuma sürelerim. Biraz arttırmak istiyorum ve okumak istediğim, sürekli böyle önünden geçip baktım ya bunu alsam mı şimdi <laughs> okusam mı dediğim kitaplarım var. Hepsini okumak istiyorum. Ocak ayına Özgür Bolat'tan Sorularla Büyüyoruz kitabıyla başlamıştım. Doğru sorularla çocuklarımızın ilişkilerini güçlendirebileceğimiz, merak duygularına karşılık verebileceğimiz, aktif dinleyerek onların ileriki yaşlarda daha başarılı, mutlu bireyler olması için elimizden gelen çabayı gösterebileceğimizden bahsediyordu. Ve kendimi de çok sorguladığım bir kitap, altını çizdiğim bir kitaptı. Özellikle anne babalara önereceğim bir kitap. Sorularla Büyüyoruz, Özgür Bolat. Yüzbaşının Kızı Yapı Kredi'den çıkmıştı, onu okumuştum. Sonrasında da 15 tatildi. Metin'le bir kitap konuşmak istemiştik. Behiç Ak'tan 6.44 Dalgası, Metin'in kitabını okumuştum. Çok güzeldi. Behiç Ak'ın bütün kitaplarını okumak çok seviyorum. Çok eğlenceli oluyor, çok keyifli oluyor. Ve Metin'le de sonrasında bu kitabı konuşmuştuk. Behiç Ak'ın kitaplarını çocuklarınıza almanız için özellikle öneriyorum. Çok güzeldi. Şubat ayına Emile Zola'dan Fransız yazar Nasıl Ölünür'le başladım. Emile Zola deyince bu arada erkek Emile Zola. Yani kız gibi aklınıza gelmesin. Ben ilk duyduğumda yıllar önce böyle kadın gibi düşünmüştüm çünkü. Bu kitapta Nasıl Ölünür kitabında 5 öykü vardı. Hepsi ölümle bitiyordu, ölümden bahsediyordu ve kitabı bittiğinde bende şöyle bir his uyanmıştır. Mutlaka öldüğünüzde elinizi birisi tutsa bile yalnız ölüyorsunuz ve böyle kimsesizlik hissi oturmuştu. Onu çok hissetmiştim. Ne kadar yanınızda birileri olsa bile öbür tarafa yalnız göçüyorsunuz. Çok güzeldi 5 öykü. Ve bu yıl okumaya başladım. Geçtiğimiz 2023'te okuduğum Yalın Tutku vardı. Annie Ernaux'dan 2022 Nobel ödüllü Fransız yazar. Bu yıl onun 3 kitabını okudum. Bunlardan biri de Bir Kadındı. Çok güzeldi. Çok böyle kısa, hızlı hızlı okuyabileceğimiz kitaplar. Nobel ödülünü de hak ettiğini düşündüğüm yazarlardan biri. Kendi deneyimlerini toplumsal sorunlarla anlatan bir yazar. Ve Charles Dickens okudum. İki Şehrin Hikayesi. İngiliz yazar. Uzun süredir okumak istediğim kitaplardan biriydi. Doğru zaman mıydı bilmiyorum. Yani zor oldu. Zaman zaman böyle sıkıldığım anlar olmuştu kitapla ilgili ama şu bir gerçek ki kendimi sorguluyorum yine. Dünya tarihinin en çok satan kitaplarından biri İki Şehrin Hikayesi, Charles Dickens. Fransız devrimi sırasında Paris'te ve Londra'da yaşanan olaylardan bahsediyordu. Kalın bir kitaptı. Güzeldi ama Ara ara benim için böyle çok sıkıldığım zamanlar oldu açıkçası söylemek gerekirse. Ve Mart ayına Asuman Portakal'ın Picasso'nun Gözleri kitabıyla başladım. Kendisi güzel sanatlar mezunu, sergi de açmış. Çocuklar için öykü ve roman yazıyor. Bu kitabında da Picasso'nun Gözlerinde de 5 öykü var. Çok güzeldi. Yani sanat sever, resim yapmayı seven çocuklara mutlaka alınması gereken kitaplardan biri. 5 öyküde Picasso'nun hayatıyla ilgili olaylardan da bahsediliyor ve bir öyküde buluşturmuş bunları Asuman Portakal ve ben her öyküyü okurken her bir tablosunun ismi geçiyor, bir olay hop ben Google'luyorum, tabloya bakıyorum, inceliyorum, bir daha Picasso'nun hayat hikayesine bakıyorum. Benim için çok güzel bir kitaptı. Mutlaka resim yapmayı seven ve ünlü ressamların hayatlarını merak eden çocuklara mutlaka alınması ve önerilmesi gereken kitaplardan biri Picasso'nun Gözleri. Bir sonraki kitabım Zombili Mombili romandı. Metin'le beraber İzmir'den almıştık. Metin'in kitabı. Çok güzeldi. Arada bir böyle okuma ritmimin düştüğü zamanlarda Metin'in kitaplarını okuyorum. Hem daha hızlı böyle okumaya bağlanıyorum hem de Metin'le kitap hakkında konuşmak çok keyif veriyor bana. Burada da bir karakterimiz korku romanı yazıyor. Yazmaya çalışıyor daha doğrusu ve bir antika dükkanına giriyordu. O antika dükkanından aldığı her bir parça bir büyüye dönüşüyordu ve ona korku romanını yazmasında yardımcı oluyordu. Hafif korkulu, heyecanlı bir kitaptı. 10 yaş üstü çocuklara önerebiliriz. Mart ayında okuduğum bir diğer kitap Sahne Arkası. Bu kitapla ilgili hatırladım. Yazarıyla ilgili hiçbir bilgi bulamamıştım. Ama kitap çok güzeldi. Bir iç hesaplaşma erkeğin gözünden, bir iç sorgulama, psikolojik kurgu diyebilirim ve bir günde okuyacağınız bir kitap. Kapağı da çok hoşuma gitmişti ve çok beğenmiştim. Mutlaka okumanızı öneriyorum. Nisan ayına yine Annie Ernaux ile başlamıştım. Bu sefer Kızın Hikayesi çok güzeldi o da. Annie Ernaux'un bütün kitapları güzel. Turunç Ağacı bir sonraki kitabım. Çok beğenmiştim. Amir'in kızı Zühür'ün babaannesinin hayatını anlatırken kendi hayatından ara ara bahsedişi, dün ve bugünü anlatıyor ve geçmişle olan bağlantısı ve olayları anlatıyordu. O da çok güzeldi. Mayıs ayına doğum günümün olduğu ay. <laughs> Nermin Yıldırım'la başladım tabii ki. Rüyalar Anlatılmaz. Yazarın ikinci kitabı. Benim okuduğum kendisinin üçüncü kitabı.
Yani Nermin Yıldırım kitaplarının hepsi bende var. Bundan önceki videolarımda bahsetmiştim. Bir arkadaşım çok sevdiğim için doğum günümde bütün kitaplarını almıştı. Hep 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 kitaptan çıkıyor. Hatta bu hafta bir post paylaştı kendisi. Everest yayınlarına geçti. Everest yeniden bastı Nermin Yıldırım kitaplarını. Burada da Pilar adında bir karakterimiz var. Kocasını kaybediyordu. Onun peşinden Türkiye'ye geliyordu. Yaşadığı olaylar, o kocasıyla ilgili öğrendiği geçmişler. Bunlar yaşanırken öbür kitapla bağlantılı böyle ucundan köşesinden geçen karakterleri burada da okuyorduk. Bu okuyucu için çok keyifli bir durumdu. Bir önceki kitabında bahseden bir kitabın burada karşınıza çıkması okuyucuya gerçekten çok büyük bir keyif veriyor. Çok sevdiğim yazarlardan biri. Kitap da çok güzeldi ve bütün kitaplarında o hissettiğim his, bir boşluk hissi, bir böyle eksiklik, bir böyle şurama bir oturuyor. Aynı hisse kapılıyorum Nermin Yıldırım kitaplarında ve kendisini çok beğeniyorum. Bir sonraki kitabım gene Asuman Portakal'dan, bu sefer Van Gogh'un Yıldızları. Van Gogh'dan bahsediliyordu. Burada da bir çocuğumuz vardı. O Van Gogh'un sergisine gidip yıldızları topluyordu. Mutlaka çocukların okuması gereken bir kitap. 10 yaş üstü diyebilirim bunun içinde. Ve yazın tüm yaz okudum diyebilirim ama Haziran ayı okudum diye söylüyorum. Çünkü onunla birlikte okuduğum kitaplar olmuştu. Bir ay boyunca şehir dışındaydım. Sürekli yanımda olan bir kitap vardı ki o da Nietzsche Ağladığında. Yıllardır ertelediğim, sanki böyle okumak için yoğun bir okuma birikiminin olması gerekiyordu. Ay anlayamam, okurum, boş okurum diye ötelediğim bir kitabın yani niye bu kadar geçip bıraktım diye üzüldüğüm kitaplardan biri oldu Nietzsche Ağladığında. Kurmacayla gerçeğin birbirine geçtiği ve çok sevdiğim kişilerin kitapta hep var olması. Freud, Salome, Nietzsche, Brunner, Brunner'la Nietzsche'nin diyalogları, felsefik konuşmaları, psikolojik yaşanan şeyler çok güzeldi. Yalnız kesinlikle ikinci kez okunmayı hak ediyor ve böyle çok rahat olduğum bir zamanda sindire sindire, altını bol bol çize çize okumak istiyorum. Şurada duruyor gözümün önünde Nietzsche Ağladığında. Benim gibi bir düşünceye sahipseniz lütfen ötelemeyin. Çok keyifli bir kitaptı. Çok çok sevdim diyebilirim. Ve Temmuz ayına yine Annie Ernaux ile başladım. Bu yıl okuduğum, yani 2024'te okuduğum 3. kitabıydı. Boş Dolaplar ilk romanı. Ama hala benim için favori Bir Kadın. Arkadaşlar, Bir Kadın'ı çok sevdim. Bir sonra okuduğum kitap da Andy Milligan'dan Islak Burun. Tudem yayınlarından çıkan bir kitap. Bir çocuk kitabı. Örümcek adında bir köpekle Sahibinin dostluğu anlatılıyor. Çok güzeldi. Şimdi hatta bu dün Metin'in kitaplığına koydum, bunu okur musun diye. Aslında ona hediye gelen bir kitaptı ama önden ben okudum. Çok güzeldi. Bunu da 10 yaş üstü çocuklar okuyabilir. Çok keyifliydi. Siz de okuyabilirsiniz. Ağustos ayında Martı okuduk Metin'le beraber. Martı Jonathan. Tabii benim 3 ya da 4. okuyuşum. İlk üniversitede okumuştum. Edebiyat öğretmenimiz konu özet araştırma olarak vermişti kitabı. Çok eski bir basımı da var bende. Tekrar okumak istedim Metin'le de konuşmak adına. Metin de bir günde bitirdi. Tekrar okumak güzeldi. Ve Ağustos ayında Saklı Bahçeler Haritası okudum. Yine Nermin Yıldırım'dan. Eylül olmadan bir Nermin Yıldırım daha okumak istedim. Şimdi Şubat ayında da bir kitabını okumayı planlıyorum. Umarım yetişecek, diğerleri bitecek. Saklı Bahçeler Haritası, o da çok güzeldi. Geldik Eylül'e. Okulların başladığı, yoğunluğun arttığı ama ben yine de 4 kitap okudum. Çünkü yazın çok okuyamadığım için o ay bir böyle yoğun geçti ama çok kalın kitaplar değildi. Biri Sarı Zarf'tı Münir Göle'den. Platonik bir aşk hikayesini anlatıyordu. Bir okuma kulübüne katılacaktım. Onun kitabıydı. Kulübe katılamadım ama kitabını okumuştum. Bir diğer kitabım Barış Gürden Kav. Samsun'da bir edebiyat öğretmeni. Okuduğum üçüncü kitabı ama serinin ikinci kitabı. Cumhuriyet dönemini anlatıyor. Burada yaşanan olayları anlatıyor. Çok güzel, mutlaka okuyun demiştim. Ortaokul, lise öğrencileri okuyabilir. Samsun'da yaşıyorsanız o dönem burada yaşananları öğrenmek adına, tarihin o kahramanlarını okumak adına, unutmamak adına hatta okumanız gereken kitaplardan biri. Üçüncüsü de gelecek. Dört gözle bekliyoruz. Ve Eylül ayının son kitabı Şanu, Nazlı Demet Uyanık'tan, kendisi Arhavili hemşerim. Doğa ve hayvan dostu, onları uğruna mücadele eden bir aktivist diyebilirim kendisi için. Kitapta Arhavi'de geçiyor. İstanbul'dan Arhavi'ye giden Şanu ve babaannesiyle yaşadıkları ve Arhavi'de yaşanan madenle ilgili olayları da anlatıyor. Bir Arhavili olarak her bir karesinden çok keyif aldığım kitaplardan biriydi. Eğer Lazsanız, Arhaviliyseniz özellikle okumanızı öneriyorum. Hep böyle yaşadığınız, duyduğunuz kelimeler, yaşadığınız yerler böyle bir keyifli hissettiriyor size. Bir sonraki kitabım Kör Baykuş. Çok uzun süredir okumak istediğim Sadık Hidayet'ten ve Eylül ayında başlayan okulumuzdaki edebiyat kulübünde ilk listede 5 kitap belirliyoruz ve oyluyoruz. Kör Baykuş'u oyladım ben. Çünkü uzun süredir okumak istiyordum. Çünkü çok önüme geliyor. Önemli bir kitap.
Ağır da bir kitaptı açıkçası, inceydi ama yerinin ve zamanının hiç belli olmadığı, kahramanın belli olmadığı, hayal mi gerçek mi belli değil. Ama bir iç hesaplaşma, kendini tanıma, kendiyle yüzleşmek adına bol bol altının çizildiği ve sorguların yapıldığı bir kitaptı. Çok uzun uzun işte felsefeci, Türkçeci, din öğretmenimiz, sınıf öğretmenimiz, beden eğitimi <laughs> öğretmeni ben. Hepimizin kendi alanlarıyla ilgili farklı farklı bakış açılarıyla konuştuğumuz bir kitap oldu ve sohbeti de müthişti. Okumanızı öneriyorum ama çok böyle okuma ritminiz yoksa, böyle yılda bir iki kitap okuyorsanız Kör Baykuş sizi çok sıkacaktır. Ama hani düzenli okuyan biriyseniz mutlaka okumanızı öneriyorum Kör Baykuş. Ekim ayında yine Edebiyat Kulübümüzün seçtiği Emin Maalouf'tan Doğu'nun Limanlarını okuduk. Adana'dan Hayta'ya uzanan bir hikayeydi. Çok güzeldi o da. İsyan karakterindeki baş karakterimizin yaşadıklarını anlatıyordu. Bir diğer kitap Mikael Morpurgo'dan Savaş Atı, Tudem yayınlarından çıkan, kapağı da çok güzel olan bir kitap. Burada mı? Değil. Onu da dün Metin'in odasına bıraktım özellikle oku diye. Birinci Dünya Savaşı sırasında geçiyor. Johnny ve Albert'in dostluğu anlatılıyor. Bir at ve bir çocuğun ayrılışları, tekrar bir araya gelişleri ve yaşanan olaylar sırasında karşılarına çıkan insanlar ve iyi insanlar daha doğrusu anlatıldığı, dostluğun özellikle vurgusunun yapıldığı akıcı, keyifli bir kitaptı. 10 yaş üstü okuyabilir, evet. Siz de okuyabilirsiniz. Çok keyifli bir kitaptı. Öneriyorum. Kasım ayında yine okuldaki kulübümüzden Balıkçı ve Oğlu'nu seçtik. Zülfü Livaneli. Zülfü Livaneli okumak benim için her zaman büyük bir keyif. Bunu hep söylüyorum. Günümüz problemleriyle, yani toplumsal sorunlarla bir Ege'de yaşayan bir balıkçının yaşadıklarını anlatıyordu. Mülteci sorunlarından özellikle bahsediyordu. Güzeldi, hızlı, 2 günde okuyabileceğiniz bir kitap. Son çıkan kitabıydı zaten Balıkçı ve Oğlu. Bir sonraki kitabımda o ay içinde Yangında Kaybettiklerimiz. İçinde 12 öykü vardı. Latin Amerika'nın toplumsal sorunları bahsediliyordu ve görüldüğü gibi kapak fotoğrafı <laughs> beni alırken çok etkilemişti. Hep okurum, bilirim, not alırım. Bazen de kapak çok güzel oluyor. Kapağa bakıp da aldığım kitaplar oluyor ve bu da onlardan biriydi. Ve Aralık ayı İnsanneyleyaşar, Annembelkıs, videonun başında bahsettiğim bu şekilde devam etti 2024 okuma serüvenim.
Yeni yılda 1000 kitapta 30 hedefi koydum. Umarım tamamlarım. Fazla da olacağını düşünüyorum. Çünkü okumak istediğim çok kitap var. Günde bir saat, yarım saat, yarım saat okursam bitiririm diye düşünüyorum. Ve almak istediğim çok kitap da var. O yüzden okumaya çok zaman ayırmak istiyorum. Ve 2025'e Victor Hugo Notre Dame'ın Kamburu'yla başladım. Hadi bismillah bakalım nasıl olacak. Umarım sizin için de güzel bir yıl olmuştur 2024. 2024'te kaç kitap okudunuz? 2025'te kitap okuma hedefiniz, konuşamadım yine, nedir? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Güzel kitapların okunduğu, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.